Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Derslerimizi birlikte internetten yapmaya devam ediyoruz. Siz de bu süreçte evde ailenizle birlikte güzel zaman geçirin ve kişisel temizliğinize çok dikkat edin. Peki, öncelikle bir önceki dersimizde neler öğrendik onları hatırlayalım. Şimdi mutfakta olduğumuzu hayal ediyoruz. Evet, bakın bu mutfağımız. Mutfağımızda bir buzdolabı var. Bakalım buzdolabımızdan ne çıkacak? Evet, bütün bir karpuz. Karpuz hangi mevsimin meyvesiydi çocuklar? Tabii ki yaz mevsiminin sulu sulu yenir bu karpuz. Geçen hafta bütün ve yarım konusunu işlemiştik. Burada gördüğümüz bütün bir karpuz. Hadi onu ortadan ikiye bölelim, iki eş parça elde edelim. Bakın, iki yarım karpuz. O zaman bir bütün eşittir iki yarım. İki yarım eşittir bir bütün. Konumuzu hatırladığımıza göre şimdi yeni konumuza başlayabiliriz. Konumuz haydi süsleyelim. Süsleme yapmayı sever misiniz çocuklar? Ben çok severim. Düşünün bakalım, evinizde süslü desenli neler var? Ben sizin için bazı eşyaları düşündüm. Çocuklar, hepinizin evinde kilim ya da halı vardır değil mi? Yoksa bile mutlaka görmüşüzdür. Renk renk, desen desen kilimler üzerinde birçok şekil vardır. Hepsi uyum içindedir. Belirli bir desene göre yapılmıştır. Başka neler olabilir çocuklar? Düşünün bakalım. Bakın, işte kazaklar. Kazaklar da renk renk desen desen değil mi? Hepsi uyum içinde belirli bir sıraya göre yapılmışlar. Oynadığımız oyunları düşünelim bakalım. Bu oyunlarda renkler, desenler, sayılar belirli bir düzen içinde mi? Acaba onlar da süslü süslü mü? Mesela benim çok sevdiğim bir oyun var. Satranç. Satranç tahtası da desenlidir değil mi çocuklar? Örüntüler hayatımızda ne kadar çok varmış değil mi çocuklar? Örneğin yemek yediğimiz tabaklarda, yerdeki seramiklerde, parktaki kaldırım taşlarında, hatta oynadığımız futbol topunda bile örüntüleri görebiliriz. İşte sevgili çocuklar, nesnelerin belirli bir düzen içinde yerleştirilmesine örüntü denir. Bu nesneler herhangi bir şey olabilir. Oynadığınız oyuncaklar, meyveler, hayvanlar, şekiller, sayılar. Şimdi örneklerimize geçelim.
Arabalar nerede gider çocuklar? Tabii ki yolda. Şimdi bakalım arabalardan nasıl bir örüntü oluşturabiliriz? Yeşil araba, kırmızı araba, yeşil araba, kırmızı araba. Peki şimdi ne gelecek çocuklar? Şimdi tekrar bakalım. Yeşil araba, kırmızı araba, yeşil araba, kırmızı araba. Evet, ne geliyordu? Tabii ki yeşil araba. Siz de isterseniz evde böyle örüntüler oluşturabilirsiniz çocuklar. Şimdi çok güzel bir ormandayız. Ormanda neler olur çocuklar? Evet. Düşünelim. Evet, ağaçlar ve hayvanlar. Şimdi biz hayvanlarla bir örüntü oluşturalım. Örüntümüze bakıyoruz. Evet, ne varmış? Kuş, arı, kelebek, kuş, arı, kelebek. Peki şimdi ne gelecek çocuklar? Düşünelim. Evet, tabii ki kuş gelecek. Şimdi çok güzel bir bahçedeyiz. Bahçemizde çiçekler var. Şimdi çiçeklerimize bakalım. Bir tane pembe çiçek, iki tane mor çiçek. Bir tane pembe çiçek, iki tane mor çiçek. Peki şimdi ne gelecek acaba? Cevabı bulduk mu? Eminim hepiniz bulmuşsunuzdur. Tabii ki pembe çiçek gelecek. Şimdi mutfaktayız. Bakalım mutfakta nasıl bir örüntü oluşturabiliriz? Evet. Buzdolabı, üç tane süt kutusu. Buzdolabı, iki tane süt kutusu. Peki şimdi, şimdi ne gelecek? Cevabı bulduk mu çocuklar? Eminim hemen bulmuşsunuzdur. Çünkü kuralı çok basit. Bir buzdolabı, üç süt kutusu. O zaman sıradaki resim tabii ki süt kutusu. Şimdi sizin için iki tane örüntü dizdim. Renk renk yumurtalardan oluşan iki ayrı örüntü. Üstteki örüntümüz bir yeşil, iki pembe, bir yeşil, iki pembe, bir yeşil, iki pembe. Sizce bu doğru mu çocuklar? Evet, tabii ki doğru. Çünkü kurala uyuyor. Peki aşağıya bakalım. Üç çizgili yumurta, bir çiçekli yumurta. İki çizgili, iki çiçekli. Burada bir hata var değil mi çocuklar? Hemen yanlış olan yumurtayı işaretleyelim. Şimdi sıra sizde. Kuralı bozan şekli bulun. Bekliyorum. Evet, hemen bulduk değil mi? Noel Baba'nın hediye çantası kuralı bozuyor.
Bakalım şimdi ne görüyoruz? Evet, burada bir ev var, araba ve ağaç var. Bu evin çok güzel bir bahçesi varmış. Bu bahçede neler oynayabiliriz çocuklar? Evet, bir sürü oyun oynayabiliriz ama ben şimdi sizinle bir örüntü oluşturmak istiyorum. Hadi bakalım, başlıyoruz. Üç tane futbol topu, bir tane basketbol topu. İki tane futbol topu, iki tane basketbol topu. Aa, galiba ben burada hata yaptım. Sizce hatayı nerede yaptım çocuklar? Hemen bulduk değil mi çocuklar? Çünkü kuralımıza göre üç futbol topu, bir basketbol topu olmalıydı. O zaman yanlış cevabımızı işaretliyoruz. Aferin size. Dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bakalım sıra sizde. Örüntülerle ilgili hazırladıklarınızı merakla bekliyorum. Lütfen bunları benimle paylaşın, olur mu? Bay bay, görüşürüz.